Kimse sana bağırmıyor Eylül. Hasta mısın kızım sen? Sen doktor musun?
Sanki aramızda bağlantı hatası var.
Zorbalık okulda değil, ailede başlar.
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Bağlantı Hatası filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm detayları sizler için derledim. Hazırsanız filmezoom başlasın.
Selfie'liler hazır mısınız? Çünkü Paribu Cineverse'de sinema keyfi artık iki kat. Bir bilet alana bir bilet selfie'den hediye. Hem de haftanın her günü premium formatlar ve ayrıcalıklı salonlarda dahil. Detaylar için paribucineverse.com'a bakmayı unutma.
Bağlantı Hatası filmi yerli sinema sektöründe gördüğümüz farklı ve ilgi çekici projelerden biri olmuş. Film ekran bölme ve ekranı verimli kullanma konusunda gerçekten de başarılıydı. Geçişler ve sinematografi uzun zamandır gördüklerimizin en iyisi diyebileceğimiz seviyede kullanılmış. Film sadece tek bir konuya odaklanmıyor. Konu içinde başka konulara perde aralıyor ve hikayenin sonunda her şey açığa çıkıyor. Ancak izlerken sizleri geren, bunaltmayan ve akıcı bir şekilde içine çeken, dikkat edilmesi gereken bir hikayeye sahip. Bağlantı Hatası filmi günümüz dünyasını ele alan ve günümüz dünyasındaki pek çok soruna değinen bir yapım olarak karşımıza çıktı. Genel olarak ebeveynlerin çocuklar üzerindeki etkisini ele almışlar. Okullarda yapılan veli toplantılarında genelde çocukların yaptığı şeyler velilere haber edilir. Bu toplantıda ebeveynlerin bir kısmı çocuklarının yaptıkları şeyleri normal karşılarken diğer bir tarafsa anormal olduğunu düşünüyor. Buradansa şunu anlıyoruz. Her çocuk aslında ailesini temsil ediyor ve ailesinin gösterdiğinden çok da farklı düşünmüyor. Filmin değindiği bir diğer konuysa sosyal medya kullanımı. İnsanlar sosyal medya ortaya çıktığından bu yana hep göstermelik hayatlar yaşamaya başladı. Bunu sadece gençler değil yetişkinler de yaparken sadece gençleri suçlamak elbette mantıksız bir şey. Film buna da değiniyor ve toplumsal olarak bu konuyu ortaya atıyor. Bu noktada şu ayrımı yapabilmek gerçekten çok önemli. Sosyal medya insanları olmadıkları biri gibi mi gösteriyor yoksa sosyal medya insanların gerçekte oldukları ama gösteremedikleri yüzlerini mi gösteriyor? Film bu durumun bireysel olarak değişebileceğini anlatıyor. Çünkü filmdeki bir influencer kız sosyal medyada kendisini olmadığı biri gibi gösteriyor. Mutlu pozlar veren ama içten içe zor zamanlar geçiren birini canlandırıyor. Sonuçta sosyal medyadaki insanlarla kendi sorunlarınızı paylaşmanız sizin sorunlarınızı çözmez, aksine sizi zayıf gösterir. Aynı şekilde filmde yer alan ve nispeten diğerlerinden daha fakir olan bir kız çocuğu aslında gösteremediği yüzünü sosyal medya aracılığıyla ortaya koyuyor. Mesela babası ona süper kahramanlı bir çanta aldığında gerçek düşüncelerini babasına söyleyemiyor. Ama sosyal medyada arkadaşlarıyla gerçek düşüncelerini paylaşabiliyor. Aynı şekilde gerçek hayatında söyleyemediği ve yapamadığı şeyleri sosyal medya hesapları üzerinden rahatça yapabiliyor. Yani film her iki profili de bizlere göstermiş oluyor. Filmin asıl konusu bir grup kişinin ezik olarak gördükleri çocuğa kışkırtma videosu çekmesiyle başlıyor. Burada etik değer vurgusu yapılsa da halk yine ikiye ayrılıyor. Kimisi bunun komik olduğunu iddia ederken kimisi de etik olmadığını vurguluyor. Ama ironik olan durum şu ki toplumun yarısı kışkırtma videolarına ilgi gösteriyor ve izliyor.
Dolayısıyla da çocuklar izleneceğini bildikleri ve etik değerleri sorgulatan bir video çekiyor. Zamanında sosyal medyada kışkırtma içerikleri gerçekten çok popülerdi. Milyonlarca kişi bu videoları izleyip eğleniyordu. Ama sonradan bunun etik olmadığını düşünenler ortaya çıktı ve kışkırtma video konsepti tamamen sonlandı. Zamanında buna gülenler sonradan bunun etik olmadığını düşünmeye başladı. Filmin sonunda yapılan intikam planı da aslında bu duruma ışık tutuyor. Çünkü kendisi bir başkasına kışkırtma çekerken zevk alanlar aynı duruma maruz kaldıklarında bunun etik olmadığını düşünüyor. Film çoğu sahnesinde KVKK ihlaline de değiniyor. Kişisel verilerin şantaj malzemesi olarak kullanılması kendilerine karşı yapılan suça suçla karşılık vermek gibi bir şey. Çünkü ortada şöyle bir durum var. Cesur'un bilgisayarını hackleyip onun kişisel bilgilerini çaldılar ve sonuç olarak o da aynını karşı tarafa yaptı. Filmde bir plot twist yapıldığını görüyoruz. Filmin başında Emre güvenlik kamerasının yönünü değiştirip kendilerini gizliyor. Aynı şeyi filmin sonlarına doğru yine yapıyor ama bu yaptığı kamera yönünü değiştirme olayı başına bela oluyor. Normalde hırsız olduğu tespit edilen kişinin değil de Emre'nin hırsız olduğu iddia ediliyor. Film bir noktaya kadar bizi buna ikna etmeyi başarıyor ama sonlara doğru gerçek hırsız ortaya çıkıyor. Kim ne derse desin tembel senaryodan ziyade gerçekten düşünülerek yazılmış bir hikaye var. Filmin sonunda tüm taşlar yerine oturuyor. Mesela Cesur'un sapık olduğu iddia edilmişti ama bu sahnenin anlamını son jenerikte görüyoruz. Konuşmaları sırasında babasının aldığı süper kahramanlı çantadan şikayet eden bir kız var. Bu şikayeti sırasında ise asla süper kahraman olamayacağımı fark ettiğinde bu sevdadan vazgeçtim diyor. Bunu duyan Cesur kızın birkaç ekran görüntüsünü alıyor. Bu sahnede onun kıza saplantılı olduğunu düşünmemizi istiyorlar. Filmin sonunda ise aslında onu taslak olarak kaydettiğini ve onu süper kahramana çevirmek için bunu yaptığını öğreniyoruz. Bu nedenle filmde birden fazla plot twist kullanıldığını söyleyebiliriz. Bağlantı Hatası filminde sadece sosyal medyanın insanlar üzerindeki etkisi değil, insanların genel olarak yaşadıkları zorluklar ve sınıf çatışmasını da izliyoruz. Ebeveyn olmanın en büyük zorluğu çocukları için endişelenmektir. Bu nedenle bazı aileler kendi yaşamlarından vererek çocuklarını en iyi okullara göndermeye çalışıyorlar. Ancak bu okullarda da sınıf farkı ortaya çıkıyor. Bazıları okula son model arabalarla gelirken bazıları hasarlı ve kırık dökük arabalarla geliyor. Kimisi aşırı zenginken kimisi orta sınıf gösteriliyor. Film her ne kadar akıcı bir hikayeye sahip olsa da ağır dramatik bir konusu var. Bence filmin en kritik noktası tanınmış ve sevilen oyuncuları başrol yapması. Onur Tuna, Timur Acar ve Belçin Bilgin gibi isimler filmi gerçekten de taşıyor. Filmin oyuncu kadrosunu ünlü isimlerden seçmişler ve aşina olduğumuz yüzler olduğu için onları sinemada izlemek gerçekten keyifliydi. Bu oyuncuları özellikle ele almamın sebebi ailelerin yaşadığı duyguları ve düşünceleri iyi yansıtmalarından kaynaklanıyor. Her olayda ailelerimizi suçlamak kolay görünüyor. Ama şunu da düşünmek gerekiyor ki ailemiz de hayatı bizler gibi ilk defa tecrübe ediyor. İlk defa ebeveyn olmayı bizler üzerinden deneyimliyorlar.
Ve tıpkı bizler gibi onlar da sürekli farklı sorunlarla mücadele ediyor. İşe gidiyor, işte çalışıyor, stresli bir hayatın ortasında bir de bizimle ilgileniyorlar. Ve hayatın ne getireceğini bilmek gerçekten imkansız. Filmde izlediğim bu hikaye ise %100 kusurlu bir aile ve %100 kusursuz ebeveyn olmak mümkün mü diye beni bir düşündürdü. Çünkü çocuğun altına her şeyi serdiğinde bu sefer kendi hayatında hep sana muhtaç kalacak. Çocukla yeterince ilgilenmediğinde ise hırsızlığa ya da ilgi çekmek için farklı şeyler yapmaya başlayacak. İşte bu noktada dengeli olmak gerçekten çok önemli. Bu ve bunun gibi konuların tek çözümü anlayış ve empati yapmak gibi görünüyor. İnsanı insan yapan en önemli kavramın empati ve anlayış gösterme olduğunu ortaya koyan bir finalle sonlanıyor. Sosyal medya aslında bu empati duygusunu bizden alıyor. Çünkü birinin bir olayı patlıyor ve herkes düşüncesizce ona yüklenmeye başlıyor. Kimse bu ifşaların gerçekliğini veya sebebini sorgulamıyor. Çünkü o anda yaptıkları yorumlarla karşı tarafa zarar verebilme düşüncesi insanın insanlığını elinden alıyor. Dediğim gibi film tek düze ilerlemediği ve kendi içinde birden fazla hikaye anlattığı için çok sayıda örnek verilebilir. Ancak filmin ana teması zorbalık sadece okulda değil ailede başlar mottosuyla aile içi dinamiklerin, ebeveyn davranışlarının dijital ortamın ve sosyal medyanın gençler üzerindeki etkisini irdeliyor. Bu ve bunun gibi farklı şeyler deneyen ve sanatı toplum için sunan yapımların devam etmesini temenni ediyorum. Bu filmdeki dramatik olay örgüsü yerli dizi sektöründe genelde bunaltıcı şekilde ağır müziklerle ilerler. Film tüm bunlardan sıyrıldığı için beni ve diğer izleyenleri etkilemeyi başardı. Böylelikle dostlar bir Filmezoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Haftaya yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.